Merhaba dostlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu yüksek güç ihtiyacı olan arkadaşları ilgilendiren bir video çekmeye çalışacağım. Videomuzun konusunu ekranda aslında az buçuk görüyorsunuz ama videonun tabii ki ayrıntılarında sizlere bu ürün hakkında karınca kararınca bilgiler vermeye çalışacağım. Belki gerçekten böyle bir ürüne ihtiyacı vardır ve bu ürünü merak eden arkadaşlar vardır. Bu ürün hakkındaki sorularınızı gidermeye çalışacağım. Daha sonra tabii ki üstten geçmiş olduğum anımsayamadığım sorularınız olursa sizler tekrardan yorumlara yazaraktan gerekli bilgilendirmeyi sizler için yapacağım. Elimde görmüş olduğunuz bu ürün nedir arkadaşlar? Bu ürün şöyle bilgilerini verecek olursam yüksek güç üretiyor arkadaşlar. Yani DC voltajını DC voltaj şeklinde yükselttiriyor. 1200 watt gücünde arkadaşlar, 12-80 volt arası çalışmakta. Yani şu